Deden babası Ali Dede.
Dedemin babası Mustafa Dede harpta şehit olan dedem, babamın babası.
Deden.
Dedem.
Dedenin babası Ali Dede.
Ali Dede.
Ali Dede'yi gördün mü?
Hüdü'den göreceğim babam.
Görmedin.
Babamın bile aklına gelmedi.
Dedeni gördün mü? Dedeni de görmedin.
Dedem harba 7 iken babam 7 yaşındaymış. İndirmiş kucağına 83 kişi köyden harba gidiyor. Tulum, davul, zurna, silah, kıyamet yediğimiz Sarıyıl'dan aşağıya düzülmüşler. Ta aşağıda o Kızgılaş'ın oraya elmadan halva taşı derdik, direkt gitmişler şimdi. Yolun önünde. Orada taşın üzerine koymuş babamı. 7 yaşındaymış babam. Oraya kadar millet yola olmuş. E de dedesine işte Ali dedeye demiş ki buna sahip ol, ezilir demiş. Babam konuşamıyormuş. 7 yaşında. Hiç Ahmet demişler, u, u edermiş. Ahmet demişler, u edermiş. Hayret.
8 yaşında konuşmuş değil mi?
İşte 8, 7 yaşında neyse.
Evet.
Olur.
Sonra deden askerde şehit düşmüş Birinci Dünya Harbi'nde.
Evet, şeydir.
Halit Paşa'yla mı gitmişler?
Ahmet Paşa sonradan Enver Paşa'ymış başlarında. Şehit düştü o zaman Enver Paşa. O alttan yolu takip ettirmemiş de Allah-u Ekber dağda vurdurmuş asker dağa. Kış, kar belli. Asker soğuktan orada. Çoğu vurulmuş, çoğu soğuktan ölmüş. Oradan kaçanlar haber getirmişler. Bedellerde eniştesi varmış. Dedemin bedellerden. Hava bibim varmış. Onlar ikisi de seferberlikten sonra bizim eski yapının üstünde şey var idi, oda var idi. Orada yatıyormuşlar. Tifos hastalığı tutmuş köyü. Her gece 15-20 kişi sabahtan cenaze köyde. Kırılmış köy.
İlaç yok, doktor yok, bir şey yok. O da nişanlığa gelmişmiş işte bedellerden. Kimmişse. Ha o lan odada yatıyorken tutuluyorlar akşamdan, sabahtan ölüyorlar. Öyle hastalık. O harpta berabermiş. O bedellerdeki eniştesi. Dedem vurulmuş. Kurşun ayağından buradan iki kurşun geçmiş ayaktan. Bir tane de o ayağından geçtiğinden yere düşürüyorken bir tane de göğsünden geçmiş. Kafir olmuş. O da işte Ahmet, Mehmet neyse onun ismi. O da aha ben vuruldum demiş, böyle elini tutmuş düşmüş yere. Ya Allah-u Ekber tamamdan. Yere gidişiyor. Su, su, su diye bağırıyormuş. Düştü onda. Nerede bulacak adam? O ayakta, enişte, dedem yerde. Öyle o bağırıyorken Ruslar etrafı sarıyor, ısrar ediyor. Bunları. Olan oluyor. İşte orada oluyor dedim tabii. Öyle bağırdı. Sağları esrar ediyor. Bu sağlar da nasıl bir şey değilseler. Kerem Mehmet Emin. Sarıkamış'ın ormanlığında çavuşmuş askerde bu. Top çavuşu. Toplar katırları sırtıyla götürüyormuşlar. Bir yere. Mermileri, topları. Sabahtan kalkmışlar düşmanın üzerine gidiyorken arkadan düşmanlar basıp etmişler teslim. O zaman bir Ermeni bunları kurtarıyor. Kars'ta Ermeniler varmış. Bunları getirerek dolduruyorlar, Kars'a götürüyorlar. Ermeni trendaymış. Demiş ki, ulan siz nereye gidiyorsunuz? Demişler ki Ruslar yakaladı, doldurdu trene götürüyorlar. Neye bak? Ulan sizi Sibirya'ya götürüyorlar. Orada Sibirya'da sabun fabrikasına verecekler sizi. Yalnız beni söylemeyesiz, siz de gidersiniz, ben de giderim. Ben sizi kurtarırım demiş Ermeni. Çünkü tanıyamış ya sizi. Aslan.
Epey bir zaman gitmişler, nereye kadar tren gitmişse açmış kapıyı demiş, ona atlayın kaçın. Elmanı. O trende yolculara bakıyormuş o Elman. Bunlar atlıyorlar oradan kaçıyorlar. O kaçış geliyorlar buraya işte. Mehmet Emin, bu Kerem Mehmet Emin 52'de oldu burada. Siyah'ın. Buradan cenazesini aşağı indirdiler. O ki söylerdi de ağlardı, benim ağlam hiç, benim ağlamam hiç. Nasıl ağlar diyordu, nasıl?
Peki deden şehit düşmüş. Ondan sonra babanla amcan nasıl büyümüşler?
Yetim. Babam yaşıyor, 20 yaşında, emicem 12 yaşındaymış. Yalnız çıkmışlar, gurbete gitmişler, çalışmışlar, ebem bakmış bunlara. İki kız, hava olmuş işte. Ayşe Bedeller'deki o kalmış, babam kalmış, emicem kalmış. Emicem sonra evlenmiş. Bedel Ahmet'in bacısını almış. Bedel Ahmet'in kız bacısını. Emicem Mustafa'nın anası. Ne büyümüş, büyümüş, büyümüşler. Gurbete gitmişler, gelmişler, geçinmişler. O zaman yerler birlik, tarlalardan 60 teneke arpa kaldırıyormuşlar, kalmandan.
Tamam, babam büyümüş, evlenmiş.
Babam büyümüş. Babam büyümüş, çok sonra evlendi. Beş, onu da bilmem ki kaç yaşında.
Kaç yaşında evlenmiş? Çok küçükken evlenmiş dede.
Bilmiyorum. Adam da küçüğümüş.
Bu yıllarda tabii nüfus azaldığı için Birinci Dünya Harbi'nden sonra özellikle 13-14 yaşındaki çocukları evlendirmişler nüfusu artırmak için.
Beş,
Yani o Türkiye'nin, ülkemizin her tarafında şehitler olmuş. Binlerce insan ölmüş. Arkasından o hastalık dolayısıyla yine bir nüfus kıyımı olmuş.
babam çok.